Merhaba arkadaşlar, önceki videolarımızda yetki talepli işlem başvurusunu ve harç ile döner sermaye ücretlerini hesaplamış idik. Bu videomuzda ise yetki talepli işlem nedir ve hangi işlemler yapılır bunları öğreneceğiz. Öncelikle yetki talepli işlem nedir bunu bilelim kısaca. Tapunuzun bulunduğu ilçeden farklı başka bir ilçede tapunuz ile ilgili yapmış olduğunuz işlem ya da işlemler diyebiliriz. Burada en önemlisi yetki talepli işlemlerinizde genelgede de açıkça belirtilen durum, kişi kimlik bilgileriniz güncel ve doğru olması şarttır. Eğer kişi kimlik bilgilerinizde sizi yansıtmıyorsa, işleminizi tapuya ait olan ilçede yapmanız gerekecektir. Bu durumu bir örnekle anlatabiliriz. A ilçesinde bulunan murisinize ait tapuların intikal işlemi için B ilçesinde müracaat ettiğiniz ancak A ilçesindeki tapu müdürlüğü çalışmaları sonucunda sizin murisinize ait olan tapu bilgilerinde oluşan kimlik bilgilerinin hatalı olması durumunda yetki talepli işleminizi reddeder ve işleminizi burada gerçekleştirmenizi ister. Çünkü tapu bilgilerindeki kimlik bilgileri için tanık, şahit, muhtarlık ülmühaberi veya keşfe gidilmesi gibi durumlar olduğundan dolayı işleminiz gerçekleşememektedir. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü günümüz ihtiyaçları konusunda sıfır üç sıfır bir iki bin on sekiz tarihinde iki bin on sekiz E bir sayılı genelge ile uygulamayı hizmete sunmuş olup, zaman içerisinde genelgede günümüz şartlarına göre güncellemeler olmuş ve şu anki güncel durumunu almıştır. Ekranda görüldüğü üzere yetki verilen işlemler listesi sıralanmıştır. Günümüzde en çok kullanılan ve işlevselliği yüksek olan işlemlere önem verilmiş olup listede olmasına önem verilmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.